Merhabalar, bugün Atatürk Gençleriyiz. Yani biz Atatürk Gençleriyiz marşının size önce bölüm bölüm kaydını yapacağız. Önce ilk baştan başlayalım. La minör, yani la, do, mi basmanızı istiyorum. Şimdi hoy ra ri ra ri ra hey, hoy ra ri ra ri ra hey. Burada re, fa, la'ya geçiyorum. Ri, ra, hoy, ra, ri, ri, ra. Tekrar la minör. Hoy, ra, ri, ri, ra, hoy, ra, hoy, ra, hey. Şimdi güneş bizimle doğar. Hala la, do, mi'deyim. Devam ediyorum. Yağmur bizimle yağar. Şimdi tekrar re, fa, la. Bizimle coşar deniz. Bu son kısımda sol, si, re, sol, si, re yapıyorum. Sonra da ateş bizimle yanar. Ateş bizimle yanar kısmını anlatıyorum. Do, mi, sol, re, fa, la ve sonra la, do, mi. Bugün sadece burayı çalışalım. Şimdi tekrar güneş bizimle doğar kısmından alıyorum. Çünkü burası iki tekrar olmalı. Güneş bizimle doğar, yağmur bizimle yağar. Re, fa, la. Bizimle coşar deniz derken sol, si, re basıyoruz iki elimizle. Sonra da do, mi, sol. Ateş bizimle yanar. Şimdi ritmi nasıl yapıyoruz? Hemen onu göstereyim. Bakın ne yapıyorum. Bunu yapıyorum sadece. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Bir daha yapıyorum. Güneş bizimle doğar da yapabiliriz. Bakın iki şekilde yapabiliriz. Ra, ta, ta, ta. Ra, ta, ta, ta da olur ya da şöyle. Bu şekilde de yapabiliriz. Güneş bizimle doğar da yapabiliriz. Seçim size kalmış. Hoşça kalın.